Ferace giymek istiyorum. Babam giyersen evime gelme diyor. Ne yapmalıyım? Allah Teala isyan olan yerde kula itaat yok. Öte tarafta anne babayla iyi geçinme noktasında da Allah Teala'nın emri var. Bu kardeşim şimdi ferace giydiğinde baba kabul etmiyorsa o zaman çarşafı kabul etmiyor. Feraceyi kabul etmiyorsa ferace gibi, çarşaf gibi siyah, geniş, vücut hatlarını belli etmeyen, içi göstermeyen böyle bir pardösü giyer o babayı alıştırmak için. Yok baba buna da itiraz ediyorsa o zaman babanın burada bir yetkisi, bir selahiyeti yoktur. Yani baba Allah'ın kuludur. O kız o eve gidecek, gelecek babayla her durumda görüşmeye devam edecek, küs olmayacak. Ama babanın emriyle Allah'ın emri çatışıyorsa o zaman Allah Teala'nın emrini tercih edecek. Allah Teala kulu dünyaya bizzat yaratıp gönderendir. Anne baba vesile, vasıta olandır. Dolayısıyla yaratanın emriyle sebep olan emri taarruz edince Müslüman tereddüt etmeden Rabbine semi'na ve ata'na diyecek.